Türkiye Gazetesi'ni ekranlara getirdik sevgili izleyenlerimiz. Vazgeçilmez rota Türkiye. İran'a bağımlılık bitecek diyor. Uzmanlar Türkiye taşıyıcı misyonunun yanında makul fiyattan tedarik şansı yakalar. Rusya ve İran bağımlılık azalır diyor. Ve işte bununla ilgili de sevgili izleyenlerimiz Türk akımı ve doğalgazla ilgili bir manşet, enerjiyle ilgili bir manşet. E, Esbet projesi çökünce İsrail, Mısır ve G Kıbrıs gazını Avrupa'ya taşıyacak tek rota kaldı. İşte o da Türkiye olarak haber gündemde geçiyor. Vazgeçilmez rota Türkiye manşeti, e, Türkiye'nin manşetinde geçen haber sevgili izleyenlerimiz. E, Cumhurbaşkanı bölgemizde kriz değil barış olsun açıklaması var. Bahçeli'den Kılıçdaroğlu'na video çeke çeke troll oldu açıklaması da yine e, Sayın Devlet Bahçeli'nin e, açıklamalar arasında yer alıyor sevgili izleyenlerimiz. Günün öne çıkan haber başlıklarında e, Türkiye Gazetesi'nin manşetini sizlerle paylaşmış olduk. Ekranlarınıza e, getirdik sevgili izleyenlerimiz ve hemen şöyle bir diğer gazetelerimizi de e, gözden geçirelim ve hemen ekranlarda sizlerle detayları bir bir paylaşalım istiyoruz ve sıradaki gazetemizi hemen ekranlarınıza getirelim. Yeni Çağ Gazetesi elektrik zammına, zammında ayak oyununa isyan. Vatandaş tabii e, hani elektrik faturaları yüksek gelmeye başlayınca e, sosyal medyada elektrik faturalarının böyle fotoğraflarını sizler de bir hayli gördünüz ve herkes de elektrik faturasını e, paylaşır oldu. Biz de kimin ne kadar elektrik yaktığını da öğrenmiş olduk ama vatandaş diyor ki bu ne kadar yüksek rakamlar. Yeni Çağ'da bunu manşete taşımış. Elektrik e, zammında ayak oyununa isyan. A K P iktidarının elektrik faturalarına önce yüzde yüz yirmi yedi zam yapıp daha sonra kilovat hesabıyla indirim yapıyormuş gibi göstermesine siyasilerden tepki geldi. Zamlar varken kademe değişikliği aldatmaca. Bu zulme son verip fazla tahsil edilen tutarları iade edin dedi. Geçen ay birçok kişi zamlı ödedi. E bu ay işte biraz daha tabii tarife aşağı çekildiği için fiyatlar düşük olacak sevgili izleyenlerim. İşte o e, fazla alınan paraların tahsil edilmesi yönünde manşet böyle geçiyor. Elektrik zammında ayak oyununa isyan diyor. Benzinin litresi on beş liraya dayandı. Tabii bugün de sevgili izleyenlerimiz benzine zam geldi. İşte ee, gece yarısından itibaren bu zamlar hayatımıza girdi. E, otuz dokuz, motorin litre fiyatını ise otuz iki kuruş zam geldi sevgili izleyenlerimiz. Benzin işte hani Ankara'da büyük şehirlerde on dört elli üç, zaten hemen hemen Türkiye'nin her yerinde rakamlar üç aşağı beş yukarı birbirine yakın. Bir, bir şehirde işte on kuruş yirmi kuruş eksik ama artık benzinin litresi on beş liraya dayandı. Yani araçlar kilometreye daha fazla biliyorsunuz yakmaya başladılar ve vatandaşlar araçları Yani gerçekten araçlar tamamen kapının önünde kalacak pozisyona geldi diyebiliriz. İşte bu da gündemdeki haber başlığında. Kılıçdaroğlu ihalede imzası olan Erdoğan'la ilgili belgeleri de açıklayacağını söyledi. Biliyorsunuz Kılıçdaroğlu yeni bir e, trend, yeni bir kendilerine bir format diyebiliriz aslında. E, böyle bir video paylaşılıyor ve o video tabii ki içeriğinde detaylar paylaşılıyor. Geçtiğimiz günlerde trollerle ilgili isimler paylaşmıştı Sayın Kılıçdaroğlu ve dur bakalım diyor, sürprizlerim var diyor. İşte partisinin grup toplantısında konuşan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu kendisinin dile getirdiği Erdoğan'ın da ben ihalelere imza atmam diyerek reddettiği dokuz milyar liralık ihaleye ilişkin şunları söyledi. Sen merak etme, imzan olan belgeleri çok yakında arkadaşlarımız açıklayacak dedi. Biliyorsunuz e, Sayın Kılıçdaroğlu demişti ki işte Sayın Erdoğan imza atıyor efendim e, bütün tabii ki ihalelere. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan da benim imzam yok Bay Kemal diye seslenmişti. Dur bakalım diyor Sayın Kılıçdaroğlu da daha sürprizlerim var diyor. Bu da işte sevgili izleyenlerimiz gündemdeki Yeni Çağ Gazetesi'nin e, haber başlığı ekranlarınıza getirmiş olduk. Hemen diğer gazeteye bakıyoruz. Sözcü gazetesi şu anda ekranlarınızda yer almakta. Sözcü'nün manşetinde neler var diye bakıyorsanız elektrik faturasını e, alan yandım anam diyor. İşte manşet bu yönde Sözcü gazetesinde. Biz de detaylarını hemen Sözcü'nün sizlere paylaşalım. Bakalım neler yazıyor. Kademeli zam vurdukça vuruyor. Zengin fakir fark etmiyor. Elektrik faturasını alan yandım anam diyor. Yani bir kafiyeli bir manşet olmuş. Vatandaşın, esnafın ve sanayicinin elektrik faturaları üçe katlandı. Millet saç baş yoluyor. Müjde diye sunulan indirim ise bin liralık faturaya kırk bir lira kadar bir yansıma olacak diyor Sözcü haber sayfasında. Ve işte elektrik sevgili izleyenlerimiz yeni yıla girer girmez bu zamlar hayatımıza girdi. İşte Sözcü gazetesi de bunu bu şekilde manşetten taşıdı. Ocak faturaları karanlıkta bıraktı. Bakalım Şubat ne olacak diye de bu da soru olarak sorulmuş gündemde. Akaryakıta yine zam geldi diyor. Benzin otuz dokuz kuruş, motorin otuz iki kuruş arttı sevgili izleyenlerimiz. E, işte Sözcü benzin haberini de e, manşetin altında yer etti. Millet bayat ekmeğe ve askıda ekmeğe muhtaç halde diyor. Oy aman aman burası Adıyaman diyor. Yoksullaşan halk saatlerce ekmek kuyruğunda bekliyor. Adıyamanlılar o meşhur düz dara yar düz dara türküsündeki gibi oy anam çekiyor diyor. Sözcü'nün haberi Adıyaman'daki bir ekmek kuyruğunu da gündeme taşımış sevgili izleyenlerimiz. Mutfaklarda, sanayide, üretimde yangın var. Kılıçdaroğlu Türkiye'deki ekonomik tabloyu bu sözlerle anlattı. E, partisinin grup meclis toplantısında konuştu tabii ki diğer liderler gibi. C H P liderinin gündeminde de özellikle e, fiyatların, zamların gündem konusu içerisinde yer aldığı konuşmalar gündeme geçti. Mutfaklarda, sanayide, üretim zincirinde yangın var. İnsanlar ucuz ekmek kuyruğunda, sorumlusu sarayda diyor Sayın Kılıçdaroğlu. Devlet Bahçeli ise İmamoğlu görevden affını istemelidir dedi. Bu sözü de sosyal medyada, özellikle Twitter'da birçok yerde tabii ki gündem konusu oldu. M H P lideri İmamoğlu'nun İngiliz elçisiyle yediği yemeği eleştirdi. Derhal görevden affını talep etmeli, İstanbul'un önünü açmalı dedi ve bu da işte gündemdeki haber başlığı arasında yer alıyor. Biz de efendim Sözcü'nün e, manşetindeki haberleri ve detayındaki haberleri sizlere e, getirmiş olduk, aktarmış olduk. Hemen Türk Gün'e bakalım. Türk Gün'ün manşetinde neler yer alıyor? Onu da ekranlarınızda şu anda e, getirdik sevgili izleyenlerimiz. Bakalım Türk Gün'deki manşeti sizler şu anda görüyorsunuz. Derhal istifa et diyor Milliyetçi Hareket Partisi e, Sayın Devlet Bahçeli bu sözlerle manşette Türk Gün'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin bünyesinde olan bir gazete. M H P lideri Bahçeli'den İ B B Başkanı İmamoğlu'na çağrı. Derhal istifa et diyor. E, kar, e, kar rezaletiyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kenti yönetemediğinin bir kez daha ortaya çıktığını belirten M H P lideri Devlet Bahçeli, İ B B Başkanı'nın görevden affını talep etmesini istedi. Bahçeli, zilletin Türkiye'ye kazandıracağı hiçbir şey olmadığını söyledi. Türk Gün'deki manşet bu yönde geçiyor sevgili izleyenlerimiz, günün öne çıkan başlıklarında. Bizim kırmızı çizgilerimiz var. Türk milletinin alt kimlik ve çok kültürlülük talepleri sonucunda bölünme tehlikesiyle karşı karşıya kalacağını vurgulayan Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun siyaseti buna yöneliktir. Bizim dayandığımız ilkeler tek vatan, tek bayrak, tek millet, tek devlet ve tek dil ülküsüdür. Bunları bizim kırmızı çizgilerimizdir. Varsa cüret etmek isteyen ayaklarını denk alsınlar, bir kere daha düşünsünler, buna izin vermeyiz uyarısını yaptı. Gündem başlıklarında yer aldı sevgili izleyenlerimiz. İşte Türk Gün'ün haber başlıkları da bu yönde yer alıyor. Gazetedeki haberleri de sizlere aktarmış oluyoruz ve hemen diğer gazetemize geçiyoruz. Korkusuz Gazetesi halkın üç büyük derdi başlığı olarak geçiyor sevgili izleyenlerimiz. Korkusuz'un manşetini de şu anda ekranlarda sizlerle paylaşıyoruz. Hemen detaylarını da biz sizlere paylaşalım sevgili izleyenlerimiz. Bakalım detaylarda neler yer alıyor.
Halkın üç büyük derdi: ekonomi, pahalılık, yoksulluk. Evet, işte Korkusuz Gazetesi ekonomiyi, yoksulluğu, pahalılığı gündeme taşıyarak iktidarın yeni ekonomi modeli vatandaşı canından bezdirdi manşetiyle halkın üç büyük derdi diyor Korkusuz haber başlığında. Kent sakinleri gece boyunca esrarengiz ışığı konuştu. İstanbul'da U F O heyecanı, gökyüzündeki bir ışık dün Türkiye'nin gündemindeydi sevgili izleyenlerimiz ve bu da gelişen haberlerde yer alıyor. Kent semalarında gece yarısı ortaya çıkan yeşil ışığı görenler uzaylılar geldi dedi. U F O tartışmasına uzay ajansı noktayı gördü, koydu. Gökyüzünde asılı kaldı, kayarak kayboldu. Atmosferde parçalanmış olarak da haberin detayları geçiyor. Bunu da gördük. Boğaziçi rektörü kendi kendini atadı. Rektör Mehmet İnci hiçbir gerekçe bildirmeden görevden aldığı Fen Edebiyat Fakültesi dekanının yerine vekaleten kendini atadı. Bunu da gördük diyor. Haber başlığı gündemde yer alıyor sevgili izleyenlerimiz ve İstanbul trafiği de dünyada beşinci sırada diyor. Dünya çapında dört yüz on altı şehri kapsayan araştırmaya göre İstanbullular her yıl normalden sekiz gün sekiz saat daha fazla zamanı trafikte geçiriyor. Yani İstanbul'da sevgili izleyenlerimiz ömür yolda geçmiş oluyor. Bu da işte Korkusuz'un, Korkusuz Gazetesi'nin haber başlıkları arasında geçiyor. Milliyet Gazetesi'ni ekranlarınıza hemen taşıdık. Milliyet Gazetesi'nin detaylarını e, sizlerle paylaşalım. Bakalım Milliyet Gazetesi'ndeki manşetlerde, haberlerde neler ön planda tutulmuş? Şöyle bir aktaralım. Hatay'daki enerji üssü diyor. Milliyet BOTAŞ'ın e, L N G ve petrol transferi yaptığı dev tesiste Hatay'daki enerji üssünü inceledi diyor. Ertuğrul Gazi gemisi Türkiye'nin Akdeniz bölgesine üç ay yetecek gazı yalnızca bir depolamayla şebekeye transfer ediliyor diyor. altı yüz elli gemi kapasitesinde Türkiye'nin sorunu yok geçiyor sevgili izleyenlerimiz. Bu da öne çıkan Milliyet'in haber başlığında yer alıyor. Erdoğan, Lübnan Başbakanı Necip Mikati'yi resmi törenle karşıladı. Lübnan'da dayanışma mesajı yer alıyor. Turizmde işbirliğine açız, açığız gündemi de bu karşılıklı konuşma içerisinde ön plana çıkan konuşmalar arasında yer alıyor sevgili izleyenlerimiz. Milliyet'teki haber başlıkları da bu yönde yer alıyordu. Ekranlarda sizlerle paylaşmış olduk sevgili izleyenlerimiz. Ve Karar Gazetesi, Karar'ın manşetini şu anda sizlerle hemen paylaşmış bulunuyoruz. Ve garanti borç yüz elli üç milyar dolar.
Hazine garantili projelerin yükü ağır manşeti ve altında da görüyorsunuz büyük puntolarla kararda garanti borç yüz elli üç milyar dolar. Faturası seksen dört milyara paylaştırılan kamu özel işbirliği projelerine ilişkin TEPAV'ın raporunda çarpıcı tespitlere yer verildi. Oluşan tablo e, çocuklarımızın da müteahhitlere borç ödeyeceğini ortaya koydu. İhaleler şeffaf değildi. Yatırımlarda getiri analizi yapılmadı. Türkiye uygulaması e, K O İ'de dünyada kötü örnek oldu. Garantili projeleri düzenleyen tek bir kanun bile yok. Süreç müteahhitlerin talepleriyle şekillenen e, mevzuatlarla yürütüldü. Köprülere, şehir hastanelerine verilen garantiler nedeniyle devletin kasasından yirmi yılda yüz elli üç milyar dolar çıkacak deniyor sevgili izleyenlerimiz. Haber bu yönde manşette geçiyor sevgili izleyenlerimiz. Ülkeyi algıyla değil bilgiyle yönetin. Muhalefeti, e, muhalefet liderleri elektrik e, zamlarından hatalı politikaların rolünü işaret etti. Hükümete algı yönetimi yürütmeyin. E, kilovat sınırını da değiştireceğinize zamları geri çekin çağrısı yaptı. Davutoğlu ve Babacan bu çağrıları yapan muhalefet kanadındaki isimler sevgili izleyenlerimiz. Davutoğlu aylar öncesinden iktidarı uyarmıştık ama dinlemediler dedi. Babacan ise dolar sekizden on sekize çıkıp on üçe düşünce başardık dediniz. Şimdi de elektriğe yüzde yüz yirmi yedi zam yapıp sonra kilovat hesabıyla indirime gitmiş gibi gösteriyorsunuz. Ülkeyi algıyla değil bilgiyle yönetin, beceremiyorsunuz dedi. Babacan da bu sözlerle gündemde yer aldı sevgili izleyenlerimiz. Türk İş, biz enflasyonu hesaplamıyoruz. Türk İş kararın gündeme getirdiği açlık sınırını ince hesap konusunda açıklama yaptı ve Türk İş biz enflasyonu hesaplamıyoruz haber başlığı da gündemdeki gelişen haber başlıklarında Karar Gazetesi'nde yer alıyor sevgili izleyenlerimiz. Biz de ekranlarınıza Karar Gazetesi'nin e, detaylarını paylaşmış olduk. Ve Sabah gazetesine bakıyoruz. Sabahın manşetinde neler var? Ekranlara şu anda getirdik. Günün öne çıkan haber başlıklarını paylaşıyoruz ve Sabah. Bindir indir oyununa son. Hükümet indirim yalanıyla vatandaşı aldatan firmalara dur dedi. Artık etiketler şişirilip sonra sözde indirimler yapılamayacak başlığı geçiyor. İşte e, manşeti görüyorsunuz. Bindir indir oyununa son diyor Sabah gazetesinin manşeti. Hani büyük indirim yüzde elli, yüzde yetmiş böyle e, büyük büyük e, yazıların vesaire artık bunlara bir son verileceği gündemde. bir Mart'ta başlıyor. Ticaret Bakanlığı tüketicinin sahte indirim kampanyalarıyla yanıt, yanı, yanıltılmasına son veren köklü önlemleri hayata geçiriyor ve bundan böyle mağaza ve e-ticaretteki indirim kampanyalarında ürünlerin son otuz günün en düşük fiyatının altında satılması şart olacak ve süre sınırlaması. İndirim kampanyalarının süresi otuz günü geçmeye, geçemeyecek. Kredili satışlarda faiz, vade, maliyet açıkça gösterilecek sevgili izleyenlerimiz. E, bu da tabii biz tüketiciler için e, alışveriş yapan veya da işte ihtiyaç sahibi kişiler ihtiyaç e, giderecekleri zaman e, indirimlerden de bir hayli faydalanma konusunda daha da bir avantaj ortaya çıkacak. Yani ürün son olarak hangi rakama satıldıysa onun altında bir düşük fiyat verilmesi zorunluluğu böylece ortaya çıkmış oluyor. Bu da bir Mart'ta başlayacak. E, Ticaret Bakanlığı böyle bir e, çalışmayı gündeme taşıdı. Biz de haber olarak sabahın e, haber sayfasında ekranlarınıza getirmiş olduk. Hemen şöyle bir bakmaya devam edelim. Türkiye Lübnan'ın kara gün dostudur. Lübnan Başbakanı Necip Mikati'yi ağırlayan Başkan Erdoğan destek ve işbirliği mesajı verdi. Bu görüşmelerde karşılıklı geçti sevgili izleyenlerimiz gündemin öne çıkan başlıklarında. Balığa tuz döktü, yollara dökemedi. M H P lideri Bahçeli İstanbul kara teslim olurken İngiltere elçisiyle balık restorana giden İmamoğlu'nu istifaya davet etti. Affını istesin dedi. Bu cümleler, cümlelerde sevgili izleyenlerimiz e, Sayın işte e, Devlet Bahçeli'nin grup meclis toplantısında gündeme taşıdığı sözlerdi. Cumhuriyet Gazetesi'ne hemen bakıyoruz. Günün öne çıkan haber başlıklarında neler var? Ee, sizlerle efendim günün manşetlerini paylaşıyoruz ve Cumhuriyet'i e, şu anda ekranlarda görmektesiniz. Detaylarını hemen sizlerle e, bir paylaşalım. Bakalım detaylarda neler yer alıyor. Dolar geriledi. Ucuzluk beklentisi var ama uzmanlar asla diyor. Enflasyon düşer, fiyatlar gerile, gerilemez diyor. Yani bu işin içinden nasıl çıkacağımızı hep birlikte merak ediyoruz işin gerçeği. Hani dolar seyri şu anda on üç buçuk, on üç otuz, on üç otuz beş, on üç elli beş böyle bu civarlarda gidip geliyor ama e, o doların on sekiz lira olduğu dönemlerde fiyatların bir anda yükselmesiyle vatandaş diyorken dolar düştü, fiyatlar niye düşmüyor? İşte benzin mesela on beş liraya dayandı. İşte uzmanlar da bu konuda diyor ki efendim asla diyor geri düşmez diyor. Bunu dile getirmişler. Yangına benzin döktüler, faturaları iade ettiler. Her haneye ücretsiz iki yüz otuz kilowatt sağlansın. Hani vatandaş aslında elektriğin, enerjinin belli bir kısmının devlet tarafından karşılanmasını beklerken kilovattaki o tabii ki enerjideki efendim kullanma saat bedelindeki yansımalar vatandaşın belini bükecek derecede. Faturaları iade ettiler. Zamların, elektrik zamlarına tepki için yurttaşlar İstanbul Kadıköy'deki bir enerji dağıtım şirketi önünde eylem yaptılar. Eylem sonrasında faturalar şirket yetkililerine iade edildi. Ve yılbaşından bugüne elektrikte kademeli tarife zam e, durumuyla karşı karşıya kaldık tabii hepimiz. Ve tabii bunu vatandaşlar da işte faturaları sosyal medyada paylaştılar, birçok böyle konuştular, dert yandılar ve sadece kırk bir T L düşecek. Yani yeni yapılan kilowatt hesaplamasına göre iki yüz on kilowatt elektrik kullanan bir vatandaş üç yüz yirmi dokuz lira altmış kuruş yerine iki yüz seksen sekiz lira kırk kuruş ödeyecek. Sanayi ve ticarethaneler ve tarımsal sulamada ise değişen hiçbir şey olmayacak diyor İşte bunlar da günün öne çıkan Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetleri. İmamoğlu Yenişehir ve Beton Kanal'dan rant sağlayanların saptanmasını istedi. Aracı siyasiler kim başlığıyla da haber gündemde yer alıyor. Bunlar da tabii ki sevgili izleyenlerimiz Cumhuriyet Gazetesi'nin öne çıkan haber başlıkları arasında geçiyordu. Ve Dünya Gazetesi'ne bakıyoruz. İş dünyasının özellikle yakından takip etmiş ettiği bir gazete sevgili izleyenlerimiz. Ekranlarınıza getirdik ve bakalım Dünya Gazetesi'nin manşetlerinde neler geçiyor. Sanayi enerjide alternatif kaynak arayışına girdi. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde enerjide kısıtlamaya gidildi ve e, özellikle sanayi sektöründeki firmalar üç gün boyunca elektrik ve doğalgaz konusunda bir e, sıkıntıyla karşı karşıya kaldılar ve böyle bir şey yaşanınca da sanayi enerjide alternatif kaynak arayışına girdi. Son dönemde yaşanan yüksek zamlar ve kısıntılara karşı harekete geçen sanayiciler enerjilerini üretmenin yanı sıra alternatif yakıtlara yöneldiler. İş dünyası temsilcileri sanayi kuruluşları başta olmak üzere enerjiyi yoğun çalışan sektörlerdeki orta ve küçük ölçekli üretim tesislerinin kendi enerjilerini üretmek için harekete geçtiği işaret ediliyor sevgili izleyenlerimiz. Çünkü dünyada genel olarak enerji konusunda yaşanan sorunlar ülkemizde de yaşanmıştı ve işte iş insanları, sanayiciler de bu yönde fabrikalarını, iş yerlerini nasıl kendi üreteceğimiz bir enerjiyle işletebiliriz? Bunun şu anda düşüncesi içerisine girdiler. Bununla ilgili bakalım neler çıkacak ki birçok kişi tabii güneş enerjisi için paneller falan fabrikalarda şu anda birçok fabrikada var çatılarda ama yeterli mi fabrikanın işleyişi için? Değil. İşte buna başka ne türlü bir çözümler, başka ne türlü alternatifler çıkarabiliriz? Bunun gayesiyle şu anda bir düşünce içerisine girdiler. Biz de işte Dünya Gazetesi'nin haber başlığını bu yönde sizlerle paylaştık. Sanayici enerjide alternatif kaynak arayışına girdi haberi Dünya Gazetesi'nde. Posta Gazetesi'ne bakıyoruz. Postanın manşetini şu anda sizlerle paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi manşette neler yazıyor? Hemen detaylarını da sizlerle paylaşalım. Markette dört buçuk, tarlada bir lira. Üretici ve market arasındaki fiyat farkı bir türlü kapanmıyor. Bu yıllardan beri hep konuşulur. Yani çiftçi topraktan almış olduğu mahsulü dağıtıcı firmaya en ucuz şekilde en alt rakamdan verdiği konuşulur. Bu iş markete gidene kadar da yükselir, yükselir, yükselir. İşte tarlada bir lira, markette dört buçuk lira manşetini de Posta bu şekilde atıyor. Üretici ile market arasındaki fiyat farkı bir türlü kapanmıyor. Özellikle havaların soğuduğu şu Ocak ayının sonunda ve Şubat'ın başındayız. E, bu makas iyice açıldı ki patlıcan yirmi dokuz otuz lirayı gördü. Salatalık on iki lira, domates sekiz dokuz lira ki bunlar benim gördüğüm rakamlar.
Ee, belki tabii her yerde değişebiliyor. Maydanoz ise işte dört liradan şeklinde satılıyor. Türkiye Ziraat Odaları Birliği verilere göre sebze ve meyvede üretici fiyatları ile market fiyatları arasındaki farkın dört buçuk kata ulaştığını söyledi. Elma dalda iki lira, pazarda dört lira, beş lira. Üretici zor durumda diyor. Postanın haber başlığı da bu yönde geçiyor sevgili izleyenlerimiz. Ocak itibariyle işte marketlerdeki e, fiyat farklarını işte bunlar da bir e, şema olarak sıralamış. Gündemde bunlar ön planda yer alıyordu sevgili izleyenlerimiz. Biz de tabii ki günün gelişen haber başlıklarını e, sizlere bugün e, ekranlarda hemen taşıyalım istedik. Yani en azından gazeteleri sizler de bizim tabii böyle okumamızla sesli bir gazete olarak da dinlemiş oldunuz efendim. E, Sizlere de tabii ki çok teşekkür ediyoruz.